Bir bilim adamı pirelerle deney yapıyor. Pireye sıçra diyor, pire sıçrıyor, pirenin kanatlarını koparıyor ve sıçra diyor, pire yine sıçrıyor. Raporuna pire kanatları kopmuş olarak zıpladı yazıyor. Ayaklarını koparıyor ve sıçra diyor, pire zıplayamayınca ikinci raporu şöyle yazıyor. Pirenin ayakları kopunca kulakları duymuyor. Bugün sizden gelen yorumları yorumladığım serinin ikinci videosu. Normalde 30'dan fazla yorum belirledim ancak 4 tanesini cevaplayınca bile uzun bir video olunca ki kapsam olarak da yeterli olunca diğer yorumları başka haftalara bırakalım dedim. Çok önemli bilgileri alacağım bu videoyu elinde kağıt kalem notlar alarak izlemeni öneririm. Birinci yorumda Alper Bey, ben size burada gördüğüm bir yoruma istinaden bir şey sormak istiyorum. Doktor Hevlen korkunç denilebilecek akıl hastalarını sadece dosyalarına bakarak Ho'oponopono yapıp iyileştirdiyse ve gerçekten hastane kapandıysa size bu yorumu yapan arkadaş da kendi içinde Ho'oponopono yapsa tanıdığı kişinin kumar alışkanlığı iyiye dönmez mi? Madem biz iyileşince etrafımız iyileşir, düzelmesi lazım. O kadar korkunç hastalar nasıl iyileşti bu sözcüklerle aklıma takılıyor demiş. Bu yorumdan da anlayabileceğin üzere yine başka bir yorumda ben Ho'oponopono tekniğini kullanarak tanıdığım birisinin kumar alışkanlığından kurtulmasını sağlayabilir miyim sorusu sorulmuş. Bu konuda yine muhtemelen kanalda aldığım en çok sorulardan birisidir. İki tarzda çok fazla geliyor. Birisi ilişki bağlamında belirli bir kişiyi hayatına çekmek. Diğeri de bu tarz oğlumun sınavda başarılı olması, eşimin maaşının artması, bir tanıdığımın iyileşmesi veya belirli alışkanlıklardan uzaklaşması şeklinde oluyor. Esasında bu sorunun çok kapsamlı değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü hayır mümkün değil desem evet mümkün, evet mümkün desem de hayır mümkün değil. Öncelikle burada iki ana konudan yola çıkarak bu konuyu açıklayacağım. Birincisi işin enerji manipülasyonu kısmı. İkinci kısımda da zihin yapısı ve hayatımıza etkisi geliyor. Bizler ister bilinçli olalım, istersek de tamamen rastgele şekilde yaşayalım. Etrafımızdaki şey ve insanları, düşünce ve duygularımızda sürekli olarak enerjisel anlamda etkileriz. Daha doğrusu manipüle ederiz. Bunun farkında olsak da olmasak da zaten çok bu konuya girmeyeceğim ancak nazarın anlamı da budur. Korunmasız eşya ve insanlara ona sahip olma veya kıskanma şeklinde düşünce ve duygularıyla iyi bir şekilde odaklanan insanların zarar verme durumudur. İstekli veya isteksiz önemli değil. Ataların söylediği gibi mezar yarısı nazar. Bu her tip inanışta bir şekilde form bulmuş bir inanıştır, kavramdır. Ancak konumuza gelirsek zaten sürekli olarak anlattığım şey budur. Biz zaten tamamen maddeyi manipüle ederek enerjisel anlamda onu hayatımıza çekmek için teknikleri uyguluyoruz. Ancak bu sadece bir aşama. Konu her zaman söylediğim gibi sadece hayatımıza bir şeyler çekmek değil. O şeylerin kaliteli şekilde kalıcılığını sağlamak ve hatta geliştirmek. O yüzden de ikinci kısımda zihin yapısı devreye girer. Buna en güzel örnek lotoyu kazanan insanların durumudur. Bu kişi o kadar doğru şekilde, yine belirteyim, farkında ya da değil, yani sürecin işleyişinden haberdar ya da rastgele şekilde ona odaklanır ki enerjinin manipülesi sonucu lotoyu kazanabilir. Fakat kalıcı şekilde hayatında zenginlik oluşmaz. Ya türlü felaketlerle hayatı mahvolur ya da saçma sapan harcamalar şeklinde 4-5 yıl içinde parayı bitirebilir. İstatistiksel olarak zaten %97 loto kazanan insanların 4 yıl içinde eski hallerinden kötü hale geldiği belirtiliyor. Çünkü ikinci aşama yani zihin yapıları üzerinde çalışmıyorlar. Bu sebeple de eski benlikleri devreye giriyor ve ortalama ya da fakir hayatlarına yani alıştıkları düzene onları getirmek için bilinçaltı 500 bin katlık gücüyle çalışıyor. O yüzden her zaman bu iki yapının da farkında olmamız gerekiyor ki bu kanalda bu yüzden kesinlikle belirli bir kişi veya eşya üzerinde hayal kurmayın diyorum. Kısa süreli bir manipüle durumumuz olsa da eğer o kişi kendi zihni üzerinde çalışma gerçekleştirmezse o zaman eskiye mutlaka geri dönecektir. Çoğu çekim yasasıyla bir şeyler çektim diyen, ki buna benim eski halim de dahil, daha sonra zihin yapılarıyla ilgilenmedikleri için onları kaybetmelerinin nedeni de budur. Bir diğer konu mesela çocuğu veya doktorsa hastası gibi durumlarda o kişilere yapacağı tedavi anlamında veya yardım anlamında öğretmeni olabilir o kişinin hem enerjiyi manipüle etmesi hem de o kişilerin hayatları üzerinde anne baba, doktor, öğretmenlerin çok büyük etkisinin olması dolayısıyla hem bu enerji kısmı hem de Pygmalion etkisi denilen etkiyi yapar. Yani o kişilerin sağlıklı veya çocuğun daha başarılı görülmesi gibi şeyler o kişinin de hem enerjisel boyutta etkilenmesini hem de zihnini koşullama açısından etkili olur. Konu akıl hastaları olunca zaten durum bambaşka. Bu kişilerin zaten bilinci olmadığından enerjisel manipülasyona çok açıktır. O yüzden zihin yapısına ihtiyaç yoktur. Ancak ne kadar kalıcı olur bu da tartışmalı. Belli kişi veya eşya konusunda da çok fazla video çektim. Burada bir daha değinmeyeceğim. Alkol ya da kumar bağımlılığı için aynı şeyi tekrar edeyim. Eğer kişi kendi üzerinde çalışmazsa belki o konuda manipüle olabilir. Ancak zihin yapısı değişmediği için bu sefer bambaşka konularda yine bağımlılıkları devam eder. O yüzden hayatın dört alanında kişinin bilinçli ve düzenli olarak çalışması elzemdir. Başkaları bizim hayatımızda bizim enerjimize göre olacağı durum doğru. O kişi bizim enerjimize uymazsa aynı ortamda zaten kalamayız ya da kişi değişmek zorunda kalır ya da biz değişmek zorunda kalırız. Charles Haanel'in de söylediği gibi birbirini iten iki şey aynı anda aynı mekanda olamaz. İkinci yorum, bir konuda verdiğiniz karardan ötürü aşırı pişmanlık nasıl geçer? Bir türlü aşamıyorum, enerjimi çok düşürüyor demiş. Tam olarak bu sebeple hayatımızdaki en önemli eğitim bilinçaltı anlamında onu anlamak yönünde olacaktır diyorum. Bu yorumda verdiği karardan dolayı pişman olan ve onu aşamayan kim? Peki kararı veren kim? Aynı kişi olamaz, öyle değil mi? Hayatımızdaki bütün kararları altyapısında bilinçaltından alırız. Zaten bu sebeple şunu görürsün. Marka reklamlarında işte arabamız şu kadar tork üretir, şu plastikten yapılmıştır, airbagleri şu malzemeden yapılmıştır, fren diskleri şu şekilde üretilmiştir demezler. Çünkü bütün bu şeyler işin mantıksal yani %5'lik bilinçli kısım tarafıdır. Ne derler? Bu araç size statüyü en zirvede yaşatacak. Konfor ve güvenlik bu arabada. Gittiğiniz her yerde gözlerin üzerinizde olması sizi de heyecanlandırmaz mı? Yani duygu satarlar. Duygu da zaten bilinçaltı demektir.
Yine Einstein'a atfedilen bir şey, bilgi ve hayal gücü karşılaştırıldığında hayal gücü bilgiyi yener demiştir. Onun söylemesine de gerek yok. Zaten %95'lik güç olan bir şey %5'i yener, öyle değil mi? Çünkü hayal gücü eşittir bilinçaltı. Bu yorumda da aynı şey var. Mesela bir insan neden finansal zorluk yaşar? Neden sağlıksız alışkanlıkları vardır? Ya da neden hep aynı tip zararlı ilişkiler içine girer vesaire? Çünkü bilinçaltında o tarz kalıplar vardır. Alışkanlık dediğimiz yer bilinçaltıdır. Bu sebeple alkolün ya da sigaranın zararlı olduğunu, kumarın zararlı olduğunu bilmeyen bir tek insan yoktur. Yine içerler, yine oynarlar. Mesele o yüzden bu yapıya karşı gelmeden onu ikna etmek ve önce detaylıca belirlediğimiz hayata ve alışkanlıklara onu yönlendirmektir. Şu anda hayatında rahatsız olduğun veya değiştirmek istediğin her ne konu varsa bunu bilinçli tarafla veya mantıkla değiştirmeye çalışırsan diskin özelliklerini anlatarak araba satmaya çalışan acemi satıcıya dönüşürsün. Zaten alacağı varsa alır, sen satmış olmazsın ki bizim açımızdan eğer hayatımızda yoksa o şeyi alamayacağımız anlamına gelir. Sonuç olarak hayatımızın sorumluluğunu almaksa mesele, o zaman kendimize profesyonel bir satıcı gibi hayallerimizi satmamız gerekir ki kendimiz dediğimiz yer, yine belirtiyorum, bilinçaltı demektir. Kaç defa söyledim bilmiyorum. Şu anda beni dinleyen kısım değil yani. Üçüncü yorum, negatif inançlarımızı değiştirebilmek için önce onların farkında olmalıyız. Peki bu inançlarımızı nasıl keşfedebiliriz? Bunun bir yolu var mı? Demiş. Var. Seansı 12.000 TL olan geçmiş bağlardan kurtulma ve aile dizimi bağlarını çözüp yerine misina ipi bağlama eğitimine katılabilirsin. <laughs> Tosuncuk biliyorsun içeride, çünkü çiftlik bank yoksa bu tarz bilinçaltı temizleme seanslarımız var. Ben kişisel gelişim eğitimlerini parayla satma ya da vermelerine karşı değilim. Sonucunda bir emek, değer varsa bunun karşılığını istemek tabii ki ekmek verip karşılığında para almak kadar normal. Ancak gerçekten ihtiyaç var mı? Ve gerçekten bir değer var mı? Önemli olan bu. Şimdi burada kök inançlar söz konusuysa bilinçaltı temizlemeye ben kesinlikle inanmıyorum. Bilinçaltını nasıl koşullarsın, bunun eğitimini ver. Bu çünkü ciddi bir emek ve altyapısında çok fazla bilgi ve tecrübe gerektiriyor. Bilinçaltımda ne var? Bu çok basit bir şey. Bunu bulmak için alim olmana, bilgi olmana gerek yok. Sonuçlarına bak. Eğer hayatının o alanında tekrarlanan bir sonuç varsa bil ki o konuda kök inancın var. Negatifse negatif, pozitifse pozitif. Mesela benim bir tanıdığım var. Gittiği her yerde mutlaka park yeri bulurum diyen birisi her zaman da bulur. Bu tamamen onun bir inancı, kök inancı işte bu. Sonucu da bu. Mesele farkında olmak. Sorunsa insanların bunları kader, işte Allah'ın beni cezalandırması gibi tuhaf şeylere bağlaması, geçmiş karmalarına bağlaması tarzı tuhaf tuhaf şeyler ve dolayısıyla işte aile dizimidir vesairedir, bilinçaltı temizlemedir gibi dolandırıcılıklara kanarlar. İkinci aşamada kendinde görmek istediğin değişim ya da hayatında görmek istediğin sonuçlara odaklanabilirsin. Odaklanmak dediğim şey de bu kanal için söylüyorum. Kanaldaki teknikleri yapmak. Kanaldaki teknikleri yap deyince de yine maddi anlamda benim bir çıkarım olduğunu düşünme. Sadece manevi bir tatmin benimkisi. Bunu da bilmek seni bunları yaparken rahatlatabilir. Yani herhangi bir kazancım yok senin hayallere ulaşmanda, teknikleri yapmanda vesairede.
Dördüncü yorum. Hocam merhaba, benim yurt dışında İngilizce öğrenme gibi bir hayalim var. Fakat şu an bunu yapabilecek maddi güce sahip değilim. Yapmak istediğim iş için İngilizce şart ama evde kendi başıma öğrenmek istemiyorum. Öğrenemiyorum da kendimi geliştiremediğimi düşünüyorum. Çekim yasası perspektifinden ne yapmam gerekir? Bu işlerde henüz yeni sayılırım veya siz kendi açınızdan benim yanlış düşündüğümü evde de öğrenebileceğimi düşünüyor musunuz? Aynı zamanda İngilizce öğrenmek istemememin bir sebebi de Amerika'da yaşamak istemem. Sizce kendimi yanlış mı koşuluyorum? Bu yorum o kadar önemli ki tamamen bu kanalda anlattığım en önemli mesajın nedeni bu sorudur aslında. Çünkü içinde birçok bileşeni barındırıyor. İlk olarak eğer kendimize bir iyilik yapmak istiyorsak evrensel yasaları iyi anlamamız ki bunlar içinde de titreşim ve çekim yasasını özellikle hayalimizdeki hayatı inşa etmek için çok çok iyi kavramamız gerekiyor. Daha sonra madde ve bilinçaltının yapısı ve bunların birbirini nasıl etkilediği, bunların hepsi zaten kanalda mevcut. Bunlardan sonra da hayatımızı 4 alanda çok detaylı şekilde hayat formülüne göre tasarlamamız gerekiyor. Bu aşamada hep söylediğim bir söz var. Şu anki hayatın hayallerini değil, hayallerin hayatını oluştursun. Bu o kadar önemli bir ifade ki birçok insan sadece bu cümlenin anlamını idrak edemediği için şu anki hayatında sıkışıp kalır. Bu örnekten yola çıkarak anlatacağım ancak göreceksin ki bu örnek bütün hayaller için geçerli olacak. Mesela bu dostumuz ne diyor yorumda? Yurt dışında İngilizce öğrenmek gibi bir hayalim vardı. Ben bu kişi olsam kendime şu soruları sorardım ki zaten hayat formülüne göre hayal kursa sormuş olurdu. Neden İngilizce öğrenmek istiyorum ve neden yurt dışında? Yurt dışı neresi? Suriye mi? Irak mı? Amerika mı? Bu dostumuz için Amerika'ymış. Peki neden orası? Sonuç olarak ben sadece İngilizce mi öğrenmek istiyorum yoksa orada mı yaşamak istiyorum? O iş için mi İngilizce öğrenmek istiyorum yoksa o işe mi girmek istiyorum sadece? Bu sorular neden çok önemli? Çünkü birçok insan egosantrik ya da tepkisel hayal kurar. Bu ne demek? Yani o anlık rahatsız olduğu bir durum vardır ve bunu baz alarak hayal kurduğunu zanneder ki buna ulaşsa da bu muymuş der. Çünkü gerçekten kalpten bir nedene bağlı amaca yönelik bir hayal değildir. Mesela çoğu insan aslında maddi sıkıntı yaşar ve para hayali kurar. O paranın bütün o finansal hayatını düzelteceğini zanneder. Hayatından 5 yılı 10 yılı neden tepkisel ve sonucunda seni tatmin etmeyecek bir hayal için harcayasın? O yüzden mutlaka hayat amacı çatına göre hayallerini de belirlemen gerekiyor. Tabii ki finansal hayallerini de belirliyorsun bu aşamada. Bu sadece Lamborghini hayali kurduğundan farklı bir şey oluyor. Mesela benim Lamborghini hayalim gibi. Benim Lamborghini ihtiyacım yok. Hayat amacım azmim ve hayal gücümü başkalarına örnek ve ilham olarak tamamen dürüst şekilde yaratıcılıklarını ortaya koymak için kullanmaktır. Yine benim finansal bir kuralım var. Oturduğum ev ve araba da lüksler içine giriyor. Hayatımdaki lüksler sahip olduğum varlığın %10'unu geçemez. Dolayısıyla benim hayallerim olan örneğin Zorlu Center'daki 4+1 ev veya araba hayallerim şöyle bir topladığında 200 milyonun üzerinde. Bu da benim minimum 2 milyar lira üzerinde bir servet yapmamı gerektirir. Şimdi benim buna ihtiyacım olduğundan değil, azmim ve hayal gücümü gösterebileceğim bir şeye sokuyorum. Kendimi aşmak için hayal kuruyorum ki azmim ve hayal gücümü gösterebileyim. Diğer taraftan aynı şekilde 4.9 milyon abone ihtiyacım yok. YouTube'a da ihtiyacım yok. 10 tane aboneye de. Bu tarz konuları anlatan, Türkçe anlatan insanların maksimum 200-300 bin aboneye ulaştığını görüyorum. O zaman 4.9 milyon.
Güzel bir rakam ulaşması. Gördüğün gibi bu hayallerin amacı benim hayat amacımla uyumlu olduğu için beni motive etmesi, yolda tutması. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Zaten teknikleri uygulamamızın amacı da bu. Mesela ben 50 bin aboneye, 70 bin aboneye nasıl ulaşılır şu anda biliyorum. Çünkü ulaştım ancak 4.9 milyon benim için bilinmez. Bazıları diyebilir ki ama şu an imkansız gibi geliyor. Evet, işte bu arkadaşımızınki gibi. Şu anki şartlarına göre imkansız. İmkansız görünecek ki eğlenceli olsun. Kemal Sunal'ın dediği gibi görünen köy uzakta değildir. Bir eğlencesi de olmaz. O yüzden kademeli hayal de kurmamalıyız diyorum. Yani önce 10 bin, sonra 50 bin, 100 bin. Bu belki hayat boyu 50 bin aboneye, 100 bin aboneye ulaşmanı sağlar. Kesinlikle küçük hayalleri de eklemeliyiz. Kademeli hayal kurmamalıyız diyorum bu yüzden. Bir diğer şey de şart koymak. İşe girmek için İngilizce, Amerika'ya gitmek için İngilizce, İngilizce öğrenmek için Amerika'ya gitmek. Bunların hepsi şart koymak. Sen sonuçta ben neyi hayal diyorum, buna odaklanman gerekiyor. Çünkü o şart gerçekleşmeden o hayalin de gerçekleşmez. Bu sebeple hiçbir engele ya da nasıl aldırmadan tamamen sonuçta gerçekten ama gerçekten neyi hayal diyorsak detayıyla buna odaklanmamız gerekiyor. Bu aşamada zaten teknikleri uygularsak eğer düzenli olarak doğru zihinsel koşullanma ile birçok fırsat ortaya çıkacaktır. Çobanlıktan Milyonerliğe videosunda Zeki Erdem'in hikayesini de izleyebilirsin. Mükemmel bir örnek bu alanda. Tabii bu konularda sabaha kadar konuşabiliriz ki zaten kanalda yüzlerce videoda bunları konuşuyoruz. Bu yorumlar dahilinde temeller bu şekilde, detayları dediğim gibi kanaldan izleyebilirsin. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.